Anne, sen beni seviyor musun?
Ha. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Ay la lay lay. Ay la la lay.
Çok mu seviyorsun beni?
Oh.
Bak sana nene diyor bebek.
Evet evet.
Nene.
Tamam ablacığım.
Tamam.
Öyle öte bir şey yapamam ben. Gel benim yanıma. Gel ileride yatarız.
Yanına mı geleyim?
Bakarız birbirimize kimse böyle. Aa, aa, aa. Ay gidiyor dışarı.
Balkon orası anneanne.
E, gitti gitti.
Gitsin gitsin.
Öyle mi?
Öyle boş ver.
Ah tamam.
Boş ver.
Anneanne.
Aynen.
Ay sen bana annem mi dedin? Yedim seni. Anneanne bak senin arkana geldi bebek.
Ne yapayım ben ya?
Bak sana nene diyor.
Ben bugün anneyi dışarı çıkarmaya karar verdim.
Aa.
Evet.
Allah.
Seninle bugün biraz gezelim.
Buna inilmedi.
Hayır ben seni arabaya koyayım, tekerlekli arabaya.
Buna bunları bakalım.
Tamam onlara da bakarız.
Hadi iki tane.
Ben seni arabaya koyayım. Seni biraz çay bahçesine götüreyim, gezdireyim mi biraz seni?
Hadi. Ha, istemem.
Aa niye anne gidelim çok güzel olur ya.
Çay içeriz anneanne.
Aha.
Tamam mı?
Öyle. Seviyorum sizleri.
Mutlu mu oldun?
Aha.
Çıkarınca da daha mutlu olursun inşallah.
Bilmiyorum. Ah evladım.
Kuzu.
Ah kavledim yavrularım.